Oluyor neler. E, bu arada ben bir YouTube Stüdyo şuradan girip bir videonun analizine bakmak istiyorum. Ben video gönderdim dokuz buçukta bildiğiniz gibi. Güzel video dördüncü sırada. Allah bin bereket versin reis. Yani bugün de yani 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 tut, oha bu video niye bu kadar düştü la? Neyse aga, bundan sonra önemli değil benim için. Bunlar bunlar benim için artık önemli değil. Ben günlük videomu atıp geçiyorum farkındaysanız. üç gündür kanala günlük video gidiyor. Hatta ne üç günü lan, dur. bir, iki, üç, dört. dört gündür üst üste kanala günlük video gidiyor. Artı bugün, artı bugün çok sevineceğiniz bir şey olacak. Artı bugün çok sevineceğiniz bir şey olacak arkadaşlar. Şuradan hemen dur, bekle bir saniye, pardon. Hesap değiştir, Yugo'ya geç. Yugo'ya geç. YouTube Stüdyo'ya gir. Buradan içeriye tıkla. Zaten gelirini de göstereyim size Yugo'nun. Hiç önemli değil abi. on dört lira geliri var şu an aylık YouTube'un. yirmi sekiz günde on dört lira kazanmıştım Yugo'dan. Hatta ve hatta ben dün baktım para kazanmalar ne alemde diye. Abi beklediğimden çok az. Bak mesela ilk videom, tamam bu kısa video yirmi beş lira. Şey yirmi beş e, saniye. Bakın şimdi yüz seksen bin izlenmiş, sekiz T L kazandırmış sadece. yirmi beş saniyelik video. yüz seksen bin izlenip sekiz T L kazandırmış. Böyle bir şey yok yani. Daha sonra hamster aldım videosu bir buçuk dakikalık video. Bu da çok düşük. Ee, yani süre olarak çok düşük. Tek reklam yayınlanıyor. iki yüz kırk dört bin izlenmiş. doksan lira kazandırmış. iki yüz kırk dört binde doksan lira. Bak bu da çok düşük. Ama bunlar kısa video. Hadi bunlara eyvallah. sekiz dakika altı, on dakika altı, o yüzden böyle. Lan benim anlamadığım olay şimdi bak, hepinizin çok şaşıracağı olay. Among Us. sekiz buçuk dakika gayet iyi. iki yüz elli bin izlenmiş. Kazandırdığı paraya bak. Bu ne lan? iki yüz elli bin izlenmede iki yüz on sekiz lira. Bu ne oğlum? Yugo kanalı çok az para kazanıyor ama umurumda değil. Ben şu an, ben dediğim gibi aga, parayı düşünmüyorum bu aralar. Elimden geldiğince e, düzenli video atmaya çalışacağım ve bugünkü yueko videosu arkadaşlar. Bugünkü yueko videosu. Ekiple ilk defa P U B G oynadık. V slash Laz Berat Ali Yılmaz. Bugünkü Yugo videosu. altı ay sonra Yugo'ya P U B G ile geri dönmek. Bravo yani. P U B G ne ya? Bildiğim P U B G atacağım aga.
Oğlum düzenli olarak P U B G göndermeyeceğim zaten. Kalkıp da ben bu kanalı P U B G kanalı yapıyorum demiyorum. Yani ekip ilk defa P U B G oynuyor diye bir başlık var lan. Çöküşe imza diyor doğru. Abi siz var ya gerçekten gerçekten la oğlum bir şey gösterdiğim zaman var ya öyle bir eleştiriyorsunuz, öyle bir eleştiriyorsunuz ki insanın kursağında heves bırakmıyorsunuz. Bak silerim bu videoyu, Yugo kanalına içerik göndermem. P U B G çöp. Lan P U B G'nin çöp olup olmaması önemli değil. Önemli olan ekibin P U B G video atması. Yugo çökmüştür, unutuldu. <laughs> Abi siz gerçekten kafayı sıyırmışsınız ya. Laz üç milyon. Berat Ali Yılmaz bir milyon. Anlatabildim mi? O videoda Garloş da beni hadi boş ver, abonelerimiz az. dört milyon abonelik bir kanal yani Laz ve Berat bugüne kadar bir tane P U B G videosu yok YouTube'da. Bir tane P U B G videosu yok. Ve ilk P U B G videoları bunlar. Tamam siz sevmiyor olabilirsiniz P U B G'yi ama abimin P U B G oynamasını veya Berat'ın P U B G oynamasını merak eden en az kırk bin, elli hatta yüz bin kişi vardır. Anladın mı? En az vardır bu arada. Ne olur yani bu adamların bir tane P U B G videosu olsun. Laz'ın kardeşsin, abonen çok az senin ya. Evet Kaan. <clears throat> Var mı? Hadi lan oradan. Cidden var mı lan? Laz bir kere attı bilmiyor mu? Unuttum lan. Varsa da unuttum. Laz P U B G. Aa varmış. A V M varsa dikkat etmelisin. P U B G Mobile yedi yüz on beş bin. Bak abi bir yıl önce yedi yüz on beş bin izlenmiş. Bir, aa bir tane daha atmış bu arada. üç yüz otuz bin izlenmiş. Bence gayet iyi aga. Yeter. Allah bin bereket versin. Bu arada çok fena moral bozuyorsunuz ha cidden. Yazıklar olsun size. <laughs> Bu kadar kötü bir moral bozuş ben görmedim yani hayatımda. Şuradan yueko kanalına geçmem lazım. Yani hayatımda böyle bir moral bozukluğuyla karşı bugün moralim yüksekti. Bir P U B G atacağım dedim. İçimden geçtiniz lan. Sanki P U B G kanalı yapacağım dedim Yugo'yu. Yugo çökmüştür diyorlar. Lan oğlum ben Yugo'yu P U B G kanalı mı yapacağım dedim. Allah belanızı vermeye. Save Ralph izle please abi. Tamam izleyeceğiz onu. Öncelikle bir saniye aga. Bir saniye canlar ciğerler kuzu sarma.